Bizim sektör ayağa mal satıyorduk. Ayağa mal satmak çok zordur. E, tüpü yazdırıyorsun, bir ay sıra bekliyorsun. Skodalar akis keser, evine gidersin. Malı ayağa, eve gidip mal satmak çok zordur. Düşünün, Hacettepe'de ben konferans vereceğim ama konferansı vermeden çocuklara bir tuzak hazırlıyorum ben. Nasıl tuzak? Hayatta en büyük hatalarımızdan birisi de ticaret yaptığın yerde insanlarla bazı şeyleri paylaşmamak, içinde sır tutmak büyük artıymış. Bizler parayla şöhreti kaldıramadığımız gibi inanılmaz bir üretmeden tükettik, kazanmadan harcadık. Ülke yavaş yavaş beton yığınına dönüşmeye başladı. Sandalyeden ayağa kalktığın zaman pantolondaki yamanın görünme riski artar. Yani bugün gerçekten gideyim Nakkaştepe'de Ömer Koç'la çay içeriz. Hani derler ya, ayının on şarkısı varmış, dokuzu armut üzerineymiş. Benim on şarkı var, dokuzu akaryakıt üzerine.
Yaşar Kemal desem.
Yaşar Kemal, onu nereden buldunuz?
Bulurum ben. <laughs>